Instagram yasağına ne diyorsunuz?
Ya şöyle bir şey, 21. yüzyılın göbeğinde kalkıp da parlamenter sistemden çıkıp koskoca bir Türkiye Cumhuriyeti'ne tek adama verirsek o da böyle babasının çiftliği gibi, ahırı gibi kullanır. Kendi Instagram'ı açık bir şekilde cuma mesajları yayınlıyor ve hatta bunu destekleyenler de var. Tabii ki kullanacak, tabii ki açacak diye. Yani insanlar bu birazcık şimdi bu dediğim yanlış da anlaşılabilir, başka yerlere de gidebilir, hiç umurumda değil. Yani elin Arap'ı öldü diye ben neden yas tutuyorum? Beni ilgilendirmez. Tutmak zorunda değilim. Yani kendisi Instagram'ı kullanıyor ve bize bir hafta boyunca zorla yasak uyguluyor. Yani bize resmen bir hafta yas sürecini, hani utanmasa 20'sini de biz çıkaracağız. 40'ını da biz çıkaracağız. Sosyal medyayı kullanan, ben influencer falan değilim ama influencerlar var. Ve Türkiye'nin, hatta dünyanın artık %90'ı geçimini Instagram üzerinden sağlıyor. Hiçbir gerekçe sunmadan, hiçbir sebep sunmadan bir akşam çat diye kapattım oldu olmaz. Bir gece yasa çıkartıyor, hayvanlar ölsün istiyor, Allah'ın adıyla hayvanları katletmeye yönelik yasa çıkartıyor. Bir gece oluyor, İstanbul Sözleşmesi kalkıyor. Bir gece oluyor, Instagram'ı kapatıyor, sosyal medyayı kapatıyor. Yani tamam anladık, yani ülke buna teslim edildi de babasının çiftliği değil yani. Kalkıp da darbe bu yaptığı darbe, sosyal medyayı kapatması darbe, hayvanların katliamının bununla ilgili yasa çıkarması darbe. Yani şu an parmağında oynatıyor. Bu çok yanlış. Hiçbir şekilde, yani değil Cumhurbaşkanı, dünyanın sahibi bile olsa Türkiye Cumhuriyeti'nde, burası laik bir ülke, kalkıp da kafasına göre Instagram'ı kapatamaz. Şunu da söylemek istiyorum. Buradan destekleyenler olacak. Destekleyenlere de hiçbir şekilde kesilmesini de istemiyorum. Geri zekalısınız. Bütün özgürlük haklarınızı tek bir kişiye teslim ettiğiniz için ve Allah'tan da üstün tutup onu taptığınız için, hani bizlere atapotu falan diyorsunuz, ittapar diyorsunuz. Allah'tan da üste koyduğunuz için, sosyal medyanın kapatılmasını desteklediğiniz için, hayvanların katledilmesini desteklediğiniz için hepiniz beyni emcüklenmiş birer geri zekalılarsınız. Bunun da hiçbir şekilde kesilmesini istemiyorum. Yani bayağı destekleyen herkesin geri zekalı olduğunu üstüne basa basa da vurguluyorum.
Instagram yasağı sence